Sağ ol, Allah razı olsun, ömrün olsun.
Oturma mı?
Allah razı olsun.
Sen bacı hoş geldin.
Hoş bulduk. O yana hoş. Yorucu karısı kurası da işte çevgü işte Zozu Edil'in paha. Sare'nin paha. Saren. Sara.
Bir dünya kimin?
Edil.
Öldürdün mü?
He.
Sonda çayır. Başı burası, aklının başı. Böyle aşağı tumbuna gidecek baş tarafına atar.
Bak mezarını bak.
Gel bak. Amdan gösterdim.
Ben sana buraya baksana da.
Öyle gözleri.
Yok canım, binalı nereden tikecek?
Binalı, binalı.
Binalı kavak tikecek.
Evet.
Yani kesici kavaklar kesilse işte yerlerinde girecek. Bunlar
Ha bura o Bekir Hoca'nın he mi?
he.
Bekir Hoca'nın ya.
He he. He, sizin buradan anasına mal veriyorlar.
He he.
Bura Hacı Mehmet'in hissesi.
Yok bacı.
He he, Hacı Mehmet'in.
Baba Hacı Mehmet'in yukarıda ya.
Yok yok. Bura Hacı Mehmet'in hissesi. Da işte Binali ile cenk edirler burayı.
Ya Fatma Bimin içinde de.
Fadime Bibi'nin kişinde an bu ara. An bu arada da bizim çayır da avra.
Yoksa çayır kölgeden o yanıydı he.
Avur. He he. Çayır elə oradan o yanıyor.
He he doğru he.
Fadime Bibi'nin ki böyle bura.
He he.
Burada Hacı Mehmet. Ekinci ekirler.
Yere sen binadığına kötü olur he.
He. He he.
Al kölgeden o yanı.
Aha koca aklını un.
He. İşte biraz şimdi bura Ahmet Emin ya Mehmet'in hissesi ikisini.
Burada gördüler. Bu emminin. He he.
He.
He he.
Ya abi hoca yere da. Diyor ki ondan alır da biraz alma ben içeri diyor. Niye? Tabii. Boşundan alır da. He.
Söyle bir daha söyle.
He.
Burası işte bizim mahkum buradan yukarı Mahdulemin de hepsi bura böyle. Bir tek tek şey, işte mal da inmez bir şey inmez.
He. Evet. Ne?
Peki Akbunun tarafına taşmış mı acaba?
Yok yok. Taşma.
Taşmamış hani.
Yok.
Selamun aleyküm şeyhim.
Bak.
Hala gördün.
Aleykümselam.
Bak gördün mü?
Bana
Biz nasıl yaptık?
Hacı hacı.
<laughs>
Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed.
<laughs>
Sağ ol, sağ ol, sağ ol Allah razı olsun.
Ha.
Sağ ol.
Nasıl da böyle siz orada
Ha.
He.
biz burada nasıl böyle geldik?
Hacı Hacı Mekke'de.
He.
Hoca hoca.
Biz tekkede.
Selamun aleyküm.
Allah Allah.
<laughs>
Aleyküm selam. Nereden geliyorsunuz böyle fırtına?
Biz de epey dolandık.
Bir av köyün ağaçları
Sen hoş geldin torunum.
Hoş bulduk. Sen de
var o şeyde.
Sefa geldin.
hoş geldin Hazım.
Köyün ağaçları var.
Nerede?
Av derede.
Ha Kızılkaya'nın.
Onları suladık. Bir de rahmetli yanımızın kabristanı var orada.
Hepten kaybetmedik yani. Bu ağacın çayırın benden buradan değildi hani?
Aha da aha.
Bu hasta mıydı?
He he.
Ha, öyle ne yapalım çayı koşabiliyor yani.
Tabii yol yukarı düştü de.
He he. Acaba o kuru kavaklar kim? Bak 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 aşağıda görünüyor.
Orana koşatlarım kardeş.
O karşı tarafa ne?
He he he. Buyurun kardeş. Hakim diye şey dediler.
Koca.
Hoca dediler. Hani bir sanayı.
He.
Bu benim ebem gelmiş de buraya, onun analığı olmuş. Hemen de bir az durmuş, çok da durmamış.
He.
Dedem ölmüş.
He.
Buna nasıl hak tayin etti bu?
Dedem ölmüş ya.
Ama az durmuş, çok durmamış.
Ya çok neyse onun çok olmuşlar.
He.
Durmuşlar.
Bu onun hissesini ayırdı.
Gayet şeyler.
He.
Onun bir oğul onlar, bir de o ailesi.
He. He he.
Ona da bir hak.
He he. Bir hak ona tayin etti.
He. Mesela bu köyde de derler.
Ha böyle bu yan. <laughs>
Tarafa geçecek, tarafa geçecek.
Gel sana kardeş, ben geçemiyordum. Hele ayaklarım ağrıyor ki aşamıyorum ben de. Am burada oturarsan ben taşın üstünde de. Am buralarda da milan milan tutma. Bismillah.